Ha bu arada yani bir özgür iradeniz var. Vatandaşlık görevi olarak <laughs> arayıp da bizi polise ihbar edebilirsiniz.
Geçen hafta katıldığı açılışta gözlerinden ameliyat olduğunu açıklayan Şafak Sezer, Etiler'de bir restoranda kameralara takıldı.
Just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants.
Ünlü komedyen uzun uzun sohbet ettiği arkadaşlarıyla hasret giderdi.
Yok gel bildiğinde varsa gel. Gözüm yok paramda yalnız sanadır bu hasretim.
Funda Arar Sarıyer'de bir konser alanında sahne aldı. Orman yangınlarına işaret eden ünlü şarkıcı karmaşık duygular içinde olduğunu belirtti.
Bugün de buradayız, konserimiz var. Tabii ki sorumluluklarımız var. Bir arada olmak, moral vermek, birleştirici olmak da önemli. O yüzden bugün buradayız.
Pandemide müzik sektörünün büyük yara aldığına vurgu yapan Arar, üretmeye devam ettiğini ifade etti.
De çok özlemiştik. Çok güzel konserler. Yaklaşık iki seneye yakın müzik sektörü tamamen durmuştu. Hiçbir şey yapamadık. Müzisyen arkadaşlarımız ve arka planda çalışan birçok ekip var. Onlar hiçbir şekilde çalışamadılar. Gerçekten maddi olarak çok zor durumdaydılar. Bizler manevi anlamda da açıkçası tabii ki de şarkı söylemeyi, sahnede olmayı çok özlemiştik. İşte yazınla birlikte açılmasıyla beraber konserlere başladık. Böyle de devam ediyoruz.
Bu süreç peki sizin için nasıl geçmişti? Neler yaptınız?
Şarkılar yapmaya devam ettik. Albüm için çalışıyoruz. Evdeydik. Genelde ya, ya stüdyodaydık ya evdeydik. Çocuklarla beraberdik. Okullar açılmadı biliyorsunuz. O da zor bir süreçti. Bir yandan üreterek vaktimizi geçirdik.
Hadisenin annesi Gülnihal Açıkgöz'le kız kardeşi Derya Açıkgöz, Etiler'de bir A V M'de görüntülendi. Anne kız kameraları görünce hızla bir kadının başta keyifsiz olduğu görüldü. Geçen yıllarda intihara teşebbüs eden ve zor günler geçiren Gülnihal Açıkgöz bir ara kahkaha attı.
Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla.
Türk pop müziğinin yetmiş dört yaşındaki duayen ismi Erol Evgin, Yine de Güzeldir Yaşamak isimli konseriyle Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda müzikseverlerle buluştu.
Bir kara sevda türküsü gibidir yaşamak. Ah böyle yaşamak, varsın olsun yine de güzeldir yaşamak. Ah yaşamak.
Sahnesini Söyle Canım isimli şarkısıyla açan Erol Evgin, orman yangınları ile ilgili üzüntüsünü paylaştı ve ormanlarımız özgürlüğümüzdür dedi.
Çok çok özledim sizi, çok özledim gerçekten. İki yıl oldu birlikte olmayalı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok da güzel görünüyorsunuz buradan. Zor günlerden geçiyoruz. Ormanlarımız, köylerimiz, evlerimiz yanıyor. Fotoğraflarımız, eşyalarımız, çeyizlerimiz, hatıralarımız yok oluyor. Geçmişimiz yanıyor. Ormanlarımız özgürlüğümüzdür. Özgürlüğümüz yanıyor. Ama yetkililer, sorumlular ve bizler bu yaşananlardan ders çıkarabilecek miyiz? Onu bilmiyorum. Allah daha büyük afetlerden, İstanbul depreminden, daha büyük felaketlerden korusun bizi. Amin.
Ünlü oyuncu Müjde Uzman'la yeni sevgilisi Oğuzhan Uğur bir markanın ödül törenine katıldı.
Dua ettim Tanrıma, bakamam dedi icabına. Senden daha iyi ilaç mı var?
Edis açık havada sahne aldı. otuz yaşındaki şarkıcı pembe kıyafeti ve danslarıyla ilgi odağı oldu.
Sahibine gel güzelim, fenalık bir afetim. Ne var ne yok meziyetim, gel göstereyim. Yarınlar yokmuş gibi yapalım, çat hemen olsun olacaklar.
Pandemide bir daha sahneye çıkamayacağına inandığını ve çok zor günler geçirdiğini söyleyen Edis, konser gelirini bağışladığını açıkladı.
Çok önemli bir andayım şu an çünkü bir ara gerçekten böyle bir sahnede olmayabileceğimize inandım. Buruk bir zamandayız arkadaşlar. Söylenecek çok söz var. Hepimiz öfkeliyiz, hepimiz üzgünüz. Farkındayım, o iki saatliğine unutmaya geldiniz buraya. Buradaki hassasiyetinizi de biliyorum. Zor günler geçirdiğimizi de biliyorum. Geçecek bu günler. Yeter ki neyi unuttuğumuzu unutmayalım. Tek derdim o. Çünkü bu günler, bu hatalar bir daha yaşanmasın lütfen. Öncelikle hayatını kaybeden bütün canlıları saygıyla anıyorum ben. Ve orada canla başla mücadele veren emekçi halkımıza da selamımız olsun buradan. Burada aslında boş oturmuyoruz. Şu an aldığınız tüm biletler Ahbap aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaşacak.
Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. Demasiadas noches de travesura. Vivo rápido y no tengo cura.
Ünlü aranjör Emrah Karaduman, Nişantaşı'nda kız arkadaşıyla görüntülendi.
Aracını valeye teslim eden Karaduman hızla uzaklaştı.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants.
You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention.
Rüştü Reçber'le yirmi dört yıldır süren mutlu evliliğiyle dikkatleri üzerine çeken modacı Işıl Reçber, Bodrum'da bir markanın davetine katıldı. kırk üç yaşındaki Reçber, güzelliği ve şıklığıyla organizasyona damgasını vurdu.
Son bir hakkın daha varsa o talihli ben olur muydum? Yıldızların altında kendi dünyamızı kurarız.
Kenan Doğulu Sarıyer'de sevenleriyle buluştu. kırk yedi yaşındaki ünlü şarkıcı vurmalı çalgılardaki ustalığını bir kez daha gözler önüne serdi. Doğulu performansıyla kendisine hayran bıraktı.
Adımı sen at, benim ayaklarım yere basmıyor. Açılamıyorum sana, biraz cesaret versen bana.